Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihleri 16 Ekim son, yani pazartesi günü son. Ama hala ders seçimi açılmadı ve birçok öğrencimiz aslında biz uyarı yapmamıza rağmen, videolarda hep bahsetmemize rağmen ders seçimlerini beklemeyin, derslerinizde çalışın. Birazdan videoda bunu açıklayacağım nasıl olduğunu. Çalışan öğrencilerimiz çalışmaya başladı ama ders seçimini bekleyen birçok öğrencimiz hala kitap yüzü açmış değil, hala sınava çalışmış değil. Ve bakanlık geçen hafta tekrar bir açıklama yaparak 23-24 Aralık'taki sınavın kesinlikle yüz yüze olacağından bahsetti. Şimdi 16 Ekim Pazartesi günü ders seçimleri açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bir duyum aldık diyebiliriz ve ders seçimleri 16 Ekim Pazartesi açılacak ama aynı zamanda Açık Lise'nin kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihlerinin son günü oluyor. O halde pazartesi günü halk eğitim merkezlerinde büyük bir yığılma olacak. Özellikle ilk defa kayıt yaptıracak olan öğrencilerimiz unuttuklarından dolayı veya son güne bıraktıklarından dolayı yığılmalar orada oluşacak. Ve ders seçimi için birçok öğrencimiz halk eğitim merkezlerine giderek sormaya başlayacaklar. Evet sevgili arkadaşlar, pazartesi gününü atlattıktan sonra artık sınavlarınıza hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz ki videonun başında da demiştim. Aslında biz öğrencilerimize bir taktik vermiştik. Nedir bu taktiğimiz? Sevgili arkadaşlar, Temmuz döneminde sınava giren öğrencilerimiz online sınava veya bir önceki dönem, yani ikinci dönem sınavı olan Mart sınavında sınava giren öğrencilerimiz aldığı derslere baksınlar. Ki biliyorsunuz zorunlu dersleri alarak 170 krediyi tamamlayabilirsiniz. Örneğin ben Temmuz veya Mart sınavında, yani son girdiğim sınavda tarih 4'ü aldım, edebiyat 3'ü aldım, İngilizce 4'ü aldım, matematik, fizik, kimya 4'ü aldım. Şimdi ben bir sonraki dönem hangi dersleri alacağım? Sevgili arkadaşlar, fizik, kimya, biyoloji bunlar 4'e kadar ve 4'ten sonraki dersler seçmeli olduğu için bu sayısal dersleri almayacağım. O zaman tarih 4'ü almıştım, tarih 5'i alacağım. İşte edebiyat 4'ü mü aldım? Edebiyat 5'i alacağım. İngilizce 4 aldım, İngilizce 5 alacağım. Yani siz bir önceki dönem hangi ders aldıysanız bir sonraki dönem sınava gireceğiniz dönemde o zorunlu derslerin bir üstüne çalışacaksınız. Ve özellikle sevgili arkadaşlar, tarih 5 ve 6 alan öğrencilerimiz Halk Eğitim Merkezi'nden kitap aldığında tarih 11. sınıf, yani Halk Eğitim Merkezlerinde tarih 5 ve 6 adında bir kitap yoktur. Yani açık liseye yönelik yoktur. Hangi kitap okutuluyor? 11. sınıf kitabı okutuluyor. Ki açık lise kitaplarıyla örgün eğitimde okunan kitapların müfredat olarak aynı ama arkadaşlar numara olarak farklı. Örneğin tarih 5 ve 6 alan bir öğrencimiz Halk Eğitim Merkezi'nden hangi kitap alıyordu? 11. sınıf kitabını alıyordu. Bir 11. sınıf kitabının içerisinde toplam 6 ünite var. Bu 6 ünitenin ilk 3 ünitesi tarih 5, 4, 5, 6 tarih 6 demektir. Yani yarı üniteye çalışıyorsunuz. Bu sadece 9, 10 ve 11, 12 sınıf yazan kitaplarda geçerli. Yani kitabın tamamına çalışmıyorsunuz. Peki biz çalışmalarımızı buna göre devam ettireceğiz. 16 Ekim'de açık lise ders seçimleri açılsa da açılmasa da sevgili arkadaşlar, siz hangi dersleri alacağınızı biliyorsunuz ve o derslere çalışmaya başlayın. Peki hocam nasıl çalışacağız? Ben ders seçimi yapmadım ama Halk Eğitim Merkezi'nden de kitap almadım ders seçemediğim için. Peki nasıl çalışacağım? Arkadaşlar iki yolunuz vardır. Birinci yol, Açık Lise'nin resmi sitesine girerek orada halk eğitimde verilen kitapların PDF'leri veriliyor. Öğrencimiz PDF'leri indirerek veya çıktı alarak çalışabilir. Ama şu talep geliyor bize. Hocam diyor, ben diyor İngilizce 4 alıyorum diyor. Kitaba bakıyorum diyor 90 sayfa diyor. Örneğin edebiyat 5 alıyorum, kitaba bakıyorum diyor 60 sayfa, 80 sayfa, 90 sayfa, 100 sayfa. Bazı kitaplar 150 sayfa. Ben bunların hepsine sadece bu sınav için bir ders için mi çalışacağım? Yoksa bütün edebiyatları bundan mı çalışacağım? Arkadaşlar halk eğitim merkezlerinde veya internet sitesinde verilen kitaplar dönemli kitaplardır, dersli kitaplardır. O yüzden Açıklise TV 2008'den beri öğrencilerimizin yanında ve açık lise öğrencilerimiz için bütün dersleri bir araya topladığı iki tane kitabımız var. Bir ortak dersler kitabımız, bir de seçmeli dersler kitabımız. Sevgili arkadaşlar, ortak dersler kitabımızı alan bir öğrencimiz, hocam ben bu konuları çalıştım hiçbir sıkıntım yok ama bununla ilgili nasıl sorular geliyor? O yüzden sevgili arkadaşlar, ortak dersler kitabımızda bulunan kare kodu okutuyorsunuz. O derse ait bir deneme video çözümü var. Yani hocamız canlı canlı orada anlatıyor. Canlı dediğime bakmayın, video olarak anlatıyor. Yani karşınızda bir o dersin hocası bulunuyor ve o soruları çözüyor. Tabii çözerken işte 1A 2B demiyor. Soruyu çözüyor, anlatıyor ve bazı sorularda bak diyor, dikkat et diyor. Her yıl gelir bu soru diyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, konu anlatım kitabımızı alan öğrencilerimiz muhakkak kare kodu okutarak o derse ait çözüm videolarını kesinlikle izlesin. Şimdi ben çözüm videosunu izledim, hiçbir sıkıntı yok. Ama hocam ben kendimi denemek istiyorum. Yani bana bir soru bankası önerir misiniz? İşte ortak derslere ait soru bankamızda bulunmaktadır arkadaşlar. Her derse ait 3 tane deneme, Türk Dili Edebiyatı baraj dersi olduğu için bununla ilgili 4 tane deneme koyduk. Hocam peki bu denemelerinde video çözümleri var mı? Aynı taktiği kullanıyorsunuz. Okutuyorsunuz ve o derse ait videoyu hocamız tarafından dinliyorsunuz. İşte edebiyatta Ahmet hocamız, Türkan hocamız. Matematikte ben, İngilizce'de Pınar hocamız ve birçok hocamız da aynı şekilde dersleri anlatıyor. Hocam tamam, konu anlatımına çalıştım, videoyu izledim, kendim sorumu çözdüm ve arkasından o çözdüğüm soruların video çözümünü izledim. Peki gerçek sınavda böyle sorular geliyor mu hocam? O zaman diyorum ki yanında verdiğimiz iki tane çıkmış soru bankasını da alıyorsun arkadaşım bu setin yanında. Ve iki soru bankası da aynı şekilde sorularını çözüyorsun, cevaplarını kontrol ediyorsun. Yine kare kodu okutarak video çözümüne ulaşıyorsun. Ekranda veriyorum arkadaşlar.
Toplamda 4 tane kitap gönderiyoruz öğrencilerimize. Bir tane konu anlatımı, bir tane ortak dersler soru bankası, yanında da 2 tane çıkmış soru. Yeterli mi? Değil tabii ki de. Neden? Hocam ben okuyorum ama okuduğumu anlamıyorum. Aklımda kalmıyor benim. O zaman diyoruz ki arkadaşım sınavına 2 ay süre var. Ve bir sonraki sınav Mart sınavı da var. O zaman sana 6 aylık eğitim paketi. Nedir hocam bu eğitim paketi? Sevgili arkadaşlar, eğitim paketi açık lise derslerinin tamamını, hem ortak hem seçmeli derslerin tamamının konu anlatım videoları ve aynı şekilde soru çözüm videoları ve aynı şekilde PDF'leri de sitemizde bulunuyor. Eğitim paketlerini YouTube kanalımızdan izlemiyorsunuz arkadaşlar. Eğitim paketlerini kitapları alan öğrencilerimize bir üyelik bilgisi gönderiyoruz ve açıklisetv.com'a girerek buradan derslerini takip edebiliyorlar. Ve dersler bölümüne girdiğinde karşılarına 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 nedir bu dönemler? Dönemin herhangi birini, örneğin 3. döneme tıkladığımda ve oradan arkadaşlar örneğin Edebiyat 3'e giriyorsunuz. Edebiyat 3 kitabında, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın açık lise için hazırlamış olduğu kitaptaki ünitelerin aynıları video olarak karşınıza geliyor. Oradaki konu anlatımlarını sırasıyla biz vermişiz ve sizler dinliyorsunuz, notunuzu alıyorsunuz. Ondan sonra önünüzde de konu anlatımı kitabından tekrar ediyorsunuz. Böylelikle 45-50 bunlar artık not değil. O yüzden sloganımız neydi? Açık Lise TV kitaplarına çalışan bir öğrencimiz hedefi 45-50 olamaz, yüksek notlar alacak. Çünkü OBP için ileride bize lazım. Artık bizim bir amacımız açık lise diploması almak değil, açık liseyi hızlı bir şekilde bitirip üniversite diploması almak. Peki hocam güzel dediniz de biz ortak dersleri verdik ama krediyi tamamlamak için seçmeli derslerim var. Aynı sistem bunun içinde var mı? Ekranda veriyorum arkadaşlar. Konu anlatımı seçmeli dersler, konu anlatımının yanında bir tane soru bankası seçmeli dersler ve aynı şekilde bir tane çıkmış soru. Hocam buna da 6 aylık paket veriyor musunuz? Evet. Bu setin yanında da arkadaşlar aynı şekilde 6 aylık eğitim paketini öğrencilerimize gönderiyoruz ve yine aynı şekilde sitemizden şifre ve üyelik bilgilerini gönderiyoruz. Öğrencilerimiz sisteme girerek derslerini izleyebiliyorlar. İstedikleri saatte bir sınır yok. Hangi dersi izlerlerse izlesinler. Sadece aldıkları dersler değil, tüm dersleri izleyebilirler. O halde arkadaşlar videomuzu toparlayacak olursak ders seçimleri hala açılmadı. Sebebi ne olabilir? İşte açık lisedeki online sınavdan yüz yüze sınava geçiş olabilir. Açık lisede örgün liseden açık liseye geçişlerin şartları zorlaştırıldığı için bu şartları sağlayan öğrencileri ayırmak için bir sistem düzenlenmiş olabilir. Bundan kaynaklı gecikme olabilir ama her ne olursa olsun açık lisede ders seçimleri ilk defa bu kadar uzun sürdü ve bu ders seçimlerinin uzun sürmesinden dolayı Bizlerin talebi bir an önce ders seçimleri açılsın ki öğrencilerimiz derslerini seçsinler ve bir an önce çalışmaya başlasınlar. 23-24 Aralık tarihinde yapılacak olan sınavlarda kredilerin hepsini alarak erken şekilde mezun olsunlar. Şimdiden Aralık sınavına girecek olan tüm açık lise öğrencilerimize Açıklise TV hocaları adına başarılar diliyoruz ve ders seçimi ekranı açılır açılmaz ve bununla ilgili farklı bir bilgi gelir gelmez hemen yine aynı şekilde bu kanalda burada sizle paylaşacağız. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.